Hemen bir plaketimi alıp geliyorum. Siz tartışın burada. Sonunda. Nasıl? Sonunda geldi. Sonunda geldi. Şahane. Vallahi çok güzel duruyor. Artık arkaya bir yere bunu yerleştiririm. Güzel bir şekilde plaketimi koyarız. YouTube'un C E O'su Neal Mohan özel mesaj göndermiş bana, mektup. Sırf benim için özel yazmış ha. Hazır falan öyle basılıp da yalandan imzası atılmış değil. Birebir kendisi yazmış. Oturmuş ofisinde. What the fuck RRaenee one million subscribers, oh my god demiş. C T R L C T, C T R L V falan değil. Hayır hayır hayır. Tamamen özel, kendi el yazısı. Kendi el yazısı bunlar. Öyle C T R L C, C T R L V falan değil. Ne yazmış? You did it. One mission, one channel and one more thing. One million subscribers. Congratulations. You may have started with just a few viewers, but your voice, passion and creativity have now touched the lives of people around the world. Eyvallah baba. Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum. İmzasını atmış. Seni seviyorum Mert. Gagara Gogo demiş. Allah razı olsun. Sağ olsun. Bunu da şöyle arkada bir yere güzelce bırakacağız. Gagara Gogo da yazmış bu arada. Yazmış. Yakışır. Eyvallah. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Benimki nerede? Seninki diye bir şey yok. Ben vazgeçtim onu sana vermekten. Zaten amına koyayım ömrümde bir daha alabileceğim bir şey değil bu. Dursun amına koyayım ya. Sana fotoğrafını atarım. Papagene. Vallahi maç güzeldi. Güzeldi.